Yedinci Mektup. Bismihi Subhane ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima. Aziz kardeşlerim, bana söylemek üzere Şamlı hafıza iki şey demişsiniz. Birincisi, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın Zeynep'i tezevvücünü, eski zaman münafıkları gibi yeni zamanın ehli dalaleti dahi medarı tenkit buluyorlar. Nefsani, şehvani telakki ediyorlar diyorsunuz. El cevap. Yüz bin defa haşa ve kella. O damen-i muallaya şöyle pest şübehatın eli yetişmez. Evet, on beş yaşından kırk yaşına kadar hararet-i gariziyenin galeyanı hengamında ve hevesat-ı nefsaniyenin iltihabı zamanında dost ve düşmanın ittifakıyla kemal-i iffet ve tamam-ı ismet ile Hatice-tül Kübra radıyallahu anha gibi ihtiyarca bir tek kadın ile iktifa ve kanaat eden bir zatın kırktan sonra, yani hararet-i gariziye tevakkufu hengamında ve hevesat-ı nefsaniyenin sükûneti zamanında kesret-i izdivaç ve tezevvücatı biz zarure ve bilbedahe nefsani olmadığını ve başka ehemmiyetli hikmetlere müstenit olduğunu zerre kadar insafı olana ispat eder bir hüccettir. O hikmetlerden birisi şudur ki, Zat-ı Risaletin akvali gibi ef'al ve ahvali ve etvar ve harekatı dahi menabi din ve şeriattır ve ahkamın me'hazleridir. Şıkkı zahirisine sahabeler hamele oldukları gibi, hususi dairesindeki mahfi ahvalatından tezahür eden esrar-ı din ve ahkam-ı şeriatın hameleleri ve ravileri de ezvacı tahirattır ve bilfiil o vazifeyi ifa etmişlerdir. Esrar ve ahkam-ı dinin hemen yarısı belki onlardan geliyor. Demek bu azim vazifeye birçok ve meşrepçe muhtelif ezvacı tahirat lazımdır. Gelelim Hazreti Zeynep'in tezevvücüne. yirmi beşinci sözün birinci şuresinin üçüncü şuağının misallerinden olan مَا كَانَ مُحَمَّدٌ اَبَا اَحَدٍ مِّنْ رِجَالِكُمْ وَلَاكِنْ رَسُولَ اللّٰهِ ve خَاتَمَ النَّبِيِّينَ ayetine dair şöyle yazılmış ki, insanların tabakatına göre bir tek ayet, müteaddit vücuhlarla her bir tabakanın fehmine göre bir mana ifade ediyor. Bir tabakanın şu ayetten hisse-i fehmi şudur ki, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmetkarı veya oğlum hitabına mazhar olan Zeyd radıyallahu anh, rivayet-i sahihye ile itirafına binaen, izzetli zevcesini kendine manen küfü bulmadığı için tatlik etmiş. Yani Hazreti Zeynep başka yüksek bir ahlakta yaratılmış ve bir peygambere zevce olacak fıtratta olduğunu Zeyd ferasette hissetmiş ve kendisini ona zevc olacak fıtratta kendine küfü bulmadığından manevi imtizaçsızlığa sebebiyet verdiği için tatlik etmiştir.
Allah'ın emriyle Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı almış. Yani zevvecna kehanın işaretiyle, o nikah bir akt-ı semavi olduğuna delaletiyle, harikulade ve örf ve muamelat-ı zahiriye fevkinde, sırf kaderin hükmüyledir ki, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o hükmü kadere inkiyat göstermiştir ve mecbur olmuştur. Nefis arzusuyla değildir. Şu kader hükmünün de ehemmiyetli bir hükmü şer'i ve mühim bir hikmet-i âmmeyi ve şumullü bir maslahat-ı umumiyeyi tazammun eden لِكَيْ لَا يَكُونَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ حَرَجٌ ف۪ي اَزْوَاجِ اَدْعِيَائِهِمْ ayet-i kerimesinin işaretiyle büyüklerin küçüklere oğlum demeleri zihar meseleleri gibi, yani karısına anam gibisin dese haram olduğu gibi değildir ki ahkam onunla değişsin. Hem büyüklerin raiyetlerine ve peygamberlerin ümmetlerine pederane nazar ve hitapları vazife-i risalet itibariyledir. Şahsiyet-i insaniye itibariyle değildir ki onlardan zevce almak uygun düşmesin. İkinci bir tabakanın hisse-i fehmi şudur ki, bir büyük amir, raiyetine pederane bir şefkat ile bakar. Eğer o amir, zahiri ve batini bir padişah ruhani olsa, merhameti pederin yüz defa şefkatinden ileri gittiği için, raiyetinin efradı, onun hakiki evladı gibi ona peder nazarıyla bakarlar. Peder nazarı ise zevç nazarına inkılap edemediğinden ve kız nazarı da zevce nazarına kolayca değişmediğinden, efkâr-ı âmmede, peygamberin müminlerin kızlarını alması şu sırra uygun gelmediği için, Kur'an o vehmi def maksadıyla der. Peygamber rahmet-i ilahiye hesabıyla size şefkat eder, pederane muamele eder ve risalet namına siz onun evladı gibisiniz. Fakat şahsiyet-i insaniye itibariyle pederiniz değildir ki sizden zevce alması münasip düşmesin. Ve sizlere oğlum dese, ahkâm-ı şeriat itibariyle siz onun evladı olamazsınız. El-Baki, Huvel-Baki, Said Nursi.